Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox'ta Conquer the World oynuyoruz. Evet, şu an Avrupa'dayız. Ben Polonya'yım. Arkadaşım da İtalya oldu.
Going to die.
Ayetullah yani. O Almanya olmak istiyordu ama ve lakin Almanya'yı almışlar. O yüzden
Geçmiş Almanya'ya. Biraz sinirlendim, sorun yok.
birazcık sinirlendi. O böyle biraz sinirlenir sonra şey yapıyor.
Valentino 1947. Seni 1947 yol bekle. Japonya'da hangi yıl nükleer patladı? Atom patladı pardon.
1945 Hiroşima 6 Ağustos. Evet arkadaşlar, şu an ben Litvanya'ya savaş açtım.
Nerede o? Valentino seni 1945 6 Ağustos mu neydi ona gönderirim. Hiroşima'ya sokar. Orada atom bombanın patladığı yerin 5 santim ötesine koyar. Seni parçalarına ayırır.
Evet, şu an Ayetullah patlıyor.
Parça... Fransa, what the fuck are you doing nigga?
Yardım edemem nedeni çünkü borderim yok.
Bir sorun var. Bir tek sorun var. Neden Fransa bana ihtimal savaşı ilan ediyor?
Silah yapsana oğlum.
Otistik beyinsiz mi? Yapılıyor. Hazırlıksız yakaladı beni.
Askerlerini getir şuradaki askerlerini getir.
Konuşamadım. Bunun adı ne? Jakuni Pikapet 8 8 20. Sen ikinci el gel yine Fransa'ya al. Ben de Almanya alayım. Senin bak benim nasıl yapıyorum şimdi?
Ben de İtalya'yı alayım. Adam ikinci silaha geçti.
Ya oyun bitsin artık. Oyun bitsin artık.
Demokrasiye karşı saldırıları falan arttır.
Almanya'yı almak istiyorum. La bir dakika, onlar artana kadar ya, İtalya diye bir yer kalmayacak ya.
Askerlerini getirsene, bak burada asker var. Bak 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 burada. Bunu öldür. Bunu öldür. Bunu öldür. Bunu öldür. Bunu öldür.
O dedim ben ikinci
Bunu öldür. Bunu öldür. Öldür bunu.
Tamamdır, comeback attık arkadaşlar.
Atmaya çalışıyor arkadaşımız. Bolonya'daki askerini getir.
Onu abine mi öğretmeye çalışıyorsun?
Ben şu Çekoslovakya'yı alırsam Almanya'ya da alacağım. Ondan sonra gireceğim Fransa'ya. Ama manpower'ım yok benim. Ev yap. Şöyle Baltikleri bir alalım böyle.
Hayır oğlum.
Evet arkadaşlar, teknik aksaklıklar oldu. Ayetullah kaybediyor. Türkiye'ye aldı. Bence sen Ayetullah Balkanlardan gir.
Önce USSR sonra Balkanlar. USSR'da iyi para vardı şimdi. Onun şey askeri asker demiş.
Oscar demişim.
Onun fabrikası vardı.
Benim şu Çekoslovakya'yı almam lazımdır. Almaya geldim.
Benim de USSR almam lazım kardeşim.
Arkadaşlar bu oyun nasıl oynanıyor diyorsanız şuradan askerinizi arttırıyorsunuz.
Sen nereye gidiyorsun?
Şuradan. Buradan fabrikalarınızı ayarlıyorsunuz. Buradan da hükümet oynuyorsunuz.
Yapma ya.
Buradan da araştırma yapıyorsunuz. Böyle araştırmalar yapıyorsunuz arkadaşlar.
Yapma ya.
Mal.
<laughs> Trolüne bir yollayayım dedim.
Neyse ittifak şuna basarak ittifak şey yapıyorsunuz. Şey yapıyorsunuz aynen.
Oh my god, are you sure?
Evet bu Almanya ne yapmış lan? Aa, Fransa çıktı.
Nereden?
Aa, sadece biz kaldık oyunda.
Ana.
Hemen Almanya'yı al sen, ben şeye giriyorum, Fransa'ya giriyorum.
<laughs>
Fransa. Aldım ben Fransa'yı. Aldın mı?
Yes, aldım şükür ya. Arkadaşlar ben Polonya sonra şey yapıyorum. Bir hedefim var.
İttifakmışız lan biz.
<laughs> Hedef,
Sen şeyi alsana.
hedef değil aslında.
Sen hazır Londra'yı alıyor musun? Londra'yı al bence.
Aa, aa, evet bu.
Bekle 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 bekle. Bekle bekle.
Eyvallah. <laughs> Birader. E bu ne yapmış lan bu?
Evet arkadaşlar, böyle bir şey yapabiliyorsunuz.
Bu otistik fabrikaları o.
Lan bu otistik de sadece askeri oynamış. Ev yapmamış hiç.
O yeterli insan gücü.
Askeri ne kadar? Fatçittim. Linganguli guli guli gu. Evet. Polonya ile en son ben oynuyordum arkadaşlar ve şu an Ayetullah Polonya'ya girmeye çalışıyor. Şurada boşluk var. Vinganguli guli guli vacha vingango gingango.
Oyalayayım deseydim. Ya sen nasıl yoldaki canın sıfırlamış olabilir ama.
Ne diyorsun lan?
Adam yolda giderken canı azaldı.
Bra. Kanka Varşova diye bir şey var hani şurada seni bekliyor.
Sen bir bekle, bizim taktım.
Ya bu Mars senin ben aklıma getireceğim taktiği yiyeyim.
Derken
Ya kardeş şöyle bir taktik getirdin ki aklıma, deneyeyim dedim. Oğlum etrafım full askerle kaldı. Öldüremiyorum. İki asker öldürmeye çalışıyorum ya.
bruh. Lan. Ginganguli guli guli vacha wingango gingango. Evet arkadaşlar, şu an buraya Portekiz'i aldım. Yani Ronaldo benim artık. Şimdi Lamine Yamal'ı alıyorum arkadaşlar. Mbappe, Lamine Yamal, bir de Mbappe, bir de Ronaldo çok iyi bir üçlü.
Bir de Courtois. Belçika yapalım.
Westernen. Askerler saldırın Avusturya'ya.
Ve Varşova artık benim.
Kaç fabrikan oldu?
170. Tabii ki de bununla durmayacağız. Tabii USSR'a da dalacağız.
Bana dalmazsan sevinirim.
Belki.
Belki diyor oh my god. Evet, tankımız çıktı. Evimiz bitti. Evet, Berlin'deki askerim boş, hemen sana Justify açıp şey yapabilirim. Bak bu nasıl silah arkadaşlar, ben hala anlamadım. Böyle bir silah mı varmış ya şeylerin?
Ya Çekoslovakya'yı bana salsaydın keşke.
Evet şimdi lan buradaymış askerim.
Burada benim topraklarım.
Hayır lan şeyim bitti.
Hemen şuraya da asker şey yapalım. Sen de gel. Arkadaşlar bu tek kalmamız çok mükemmel bir şey oldu. Hemen şöyle siyasi gücümüzü arttırıyorum. Evet. Şöyle. Bu oyunda şeyler de var arkadaşlar. Uçakta var.
Oh my god.
Heh, tamam. Yanlış yere koymuşum. Aman power lazım. Manpower, adam gücü. Neyi?
Gabriel Saka.
Evet, şu an hem Yugoslavya hem Macaristan'a girmeyecek yapıyoruz.
Hoş.
Evet arkadaşlar, geri döndüm.
Moskova giriyorum.
Bir teknik arızalar oldu gene. Evet. Adam, sen USSR'a saldırdıktan sonra sana saldırma yapacağım. Çünkü videoyu bitirmem lazım.
Ha?
Anırma.
Ha?
Anırma. Anırma.
Ha? He, gidebiliyorum.
Anırıyor arkadaşlar. Bunun kod adı anırma.
Senin de kod adın zombi.
Yinganguli guli guli vacha wingango gingango linganguli guli guli vacha wingango gingango. Ben senin Berlin'e yakın askerlerimi yerleştireyim hemen, ne olur ne olmaz.
Manda çalış.
Okey, güzel.
Sen Fransa'nın skinini almışsın.
Evet. Yeni mi fark ediyorsun?
Evet lan, bu ne böyle ya? 600 metre sniper mı olur birader?
Ben de anlamadım, öyle bir silahları varmış demek ki.
Hocam. Hocam sniper bir sınırları geçiyor, dalın buna.
Ayetullah, şurada da hani askerlerim var, onu söylemeyi unutmuyorum. Bak unutmuyorum. Ayetullah, şurada da askerlerim var hani.
Bana ne?
Hani gemiyle dalabilirsin belki.
Umurumda mı değil. Yüzde eksi 500 enerji. Buna mı?
Daha USSR, daha Moskova alamıyor. Püh, ben bunu ezer geçerim.
Ne asker var? Otistik beyinsiz.
Ama son seviye.
Bekle USSR al. Mar USSR alayım öyle savaş ilan et.
Çabuk al o zaman. Video bitecek.
Tam diğer asker yol. Tam diğer asker yolda.
Aynen yolla. Bu ne?
O.
Ben sana bir ittifaktan çıkayım.
Ben demek ki oraya kadar. Ya hayır ya. Abi dedim ki USSR aldım zaten maç bitecek dedim.
<laughs>
E oğlum bir ay boyunca sen bana ateşi savaş ilan edemezsin ki.
Bir ay.
Evet.
Olsun ama hızlı geçiyor. Ben de o sırada gelişirim.
I believe I can fly.
Evet arkadaşlar. Bu arada Cadılar Bayramı'ndan kalma bir şey. Onu söyleyeyim.
Oh my god. My brother.
Sen askerlerini şey yap bakayım. Burada da var askerlerin hani. Gemiyle belki dalabilirsin. Şöyle ben bir border up yapayım şuralara. Hücum! Evet giriyoruz. Berlin'e giriyoruz. Evet Berlin. Biz geliyoruz. Oha arttır lan bunu. Evet Aytula şu an bilerek kaybediyor. Arkadaşlar Aytula bilerek kaybediyor. Onu söylemeyi unuttum. Çünkü bu oyunu sevmiyor. Ben onu zorla şey yaptım.
<laughs>
Dın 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 dın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Görüşürüz. Bye.